Şirketimiz R F ve haberleşme teknolojileri üzerine çalışıyor. Ee, kendi haberleşme kartlarına, iletişim kartlarına, uçuş kartlarına, görüntü işleme kartlarına tasarımını ve üretimini gerçekleştiriyor. Bunun dışında içine koyduğumuz gömülü yazılımlar da tamamen kendi yazılım ekibimize ait kartlar. Onun dışında havacılık alanında son iki yıldır Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyordu. İki model geliştirdik. Ee, G G sekiz yüz on bir ve G G sekiz yüz otuz e, V TOL sabit kanatlı e, drone geliştirdik. İlk sekiz yüz on bir modelimizin kanat açıklığı üç buçuk metre, e, gövde uzunluğu iki nokta kırk metre. Yaklaşık altı kilometre irtifaya kadar yükselebiliyor. Anti-jammer ve anti-radar özelliğine sahip. Ee, yine sekiz yüz otuz modelimiz biraz daha üst versiyona ve farklı özelliklere sahip. Yine geliştirdiğimiz, e, kendi ürettiğimiz sensörler ile e, ray güvenliği, e, bina güvenliğini sağlıyoruz. E, bu sensörlerimizin özelliği herhangi bir internet bağlantısı gerektirmeden geniş bant üzerinden sensörlerin birbiriyle yirmi beş kilometreden haberleşebilmesi. E, tüm demiryolu hattı boyunca, örneğin beş yüz kilometrelik bir hat boyunca döşediğimiz bu travers kontrol sensörleri hattın son noktasında sadece bir e, çıkış olması yetiyor datayı merkeze aktarabilmesi için. Yine binalarda da aynı şekilde. Ayrıca binalara kurduğumuz bu e, sismik sensörler olası bir afet anında tüm G S M altyapısı çökse bile kendi network'ünü oluşturarak kendi özel haberleşme sistemiyle e, personelin birbiriyle haberleşmesine olanak sağlıyor. Bizim ana maksatlarımızdan birisi mevcut ve sahip olduğumuz teknolojik altyapıyı belli metotlarla, teknoloji transferi yoluyla kardeş ve dost ülke Azerbaycan'a transfer etmek. Ee, burada da bir e, üretim üssü oluşsun istiyoruz. Ee, yani kendimizden farklı görmüyoruz. Gerçekten e, güzel bir pazar, teknolojik altyapısı giderek ilerliyor. O know-how var. Biz de kendi teknolojik altyapımızı buraya transfer ederek gerekiyorsa e, bir üretim tesisi kurarak burada da üretim yapmayı hedefliyoruz. Fuar gayet verimliydi. Organizasyon gerçekten profesyoneldi. Sonuç odaklı ziyaretçiler var. Gerçekten herkes çok meraklı, ilgili. Bu bizi çok memnun etti. Ee, özellikle fuarın son gününde genç arkadaşlar, öğrenci arkadaşların ziyaretleri, soruları bizi çok mutlu etti. Genel anlamıyla e, verimli bir fuardı. Organizasyon şirketine çok teşekkür ederiz.